Muaf bıraktım seni ve kitlelerini, sarfiyatlarım fiyatsız. Anonim oldu haykırışlarım. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Ben şarjörü doldurdum. Az önce doğdum, adetım 27 bom. Seri gitti Ağustos'un. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Koştuğum bu yolda yarımı sonladım ve kocaman adama döndüm. Sanma çok telaşlıyım, durgunum biraz, solgunum yüzüm, bitkinim ufaklık, sen de gel peşimden ama çok çalış, duvarda yazmaz her kural. Yumruk yersin yılma kalk dayan, bu abi yerle çok sevişti. Düşmek hiç ayıp değil, kalkmasını bil ve acele et, şu gözyaşını sil. Sagopa idol oldu bak dedim babam, ben dayandım buraya kadar geldim 35 adım. Bakma kendimden can sıkıntım, önceden beridir bir ölüm takıntım. Bunu da yüzüme vurmasınlar, sade evde yüzüm asık, dışarıda sempatik takıldım. Tuzla 3, 2, 1, go! Oh, oh, oh. Sonunda ben şarjörü wow. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum.
Parmakları kırılan bu yazar yılmadı. Rap'in oldu.
Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ama direneceğim. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Savaşın galibi bendim. Bayraklarınızı dikemeyeceksiniz. Hiç daim köle olmadım. Ben rapimle gazi geldim ardıma şehitlerimi. Gömdüm kendim. Küskün düşen ağlamazcasına realim. Neden önce lafla geldin? Kulağıma varıverdin ölüm. Beni kırdın, iki bacağımdan gittin. Biz seninle kardeş değil miydik? Aynı beşikteki kertmeydik. Gün çuvalda çukurken. Sen serseri katilin ismi, ben resmini çizdiğin Yakup. Savaşın tam ortasında, kurşun yağmurunda okudum okul. İlk batışını ben gördüm güneşin, gün dönümüne sen yetiştin. Kaptanı benim bu geminin, en son ben çıkarım. Panik etmeyin, adımı duymayan kaç yazar. Kalbim tanıdığım en içten yazar. Şarkım başladı, manzaram aynı. Dinlerken sen böyle yapmış diyeceksin. Ben şu anda o kadar sıkkın, materyallerimle tıkkın. Odamın içinde stres gebertmek değil, yalnızlık Rabbimin lütfu. Nedense işler karma karışık işler. Kalbim sevdiğim özler, hani var ya bazen özlü sözler, onları düşünüp dolu gözler. What?
What? Son günler durgunum. What? What? Son günler yorgunum. Zaman ellerimde kum gibi dağılır iken yıllar beni taşa çeviren hokkabaz gibi avaz avaz bağırır. Hükümlü kapıda kilit sigaramı kibrit.
Beni kontrol edin. Beni kontrol edin. Beni kontrol edin. Beni kontrol edin.
Kollara zincirden bileklik, parmaklıklara sadık yaşamak, arşivlere arşivlemek yeni baştan çantalara makas. Karalama defteri silgiye ilgi verirken bir diken batar derine, yarıştırılan silikken birkaç minik daha gider elden. Aslında hayat hayat ekmek, ilk değil üsluplu düşünmek, buyurulan iki göze itaat etmek, son eylem olmalı kin beslemek. Hadi diyelim toz pembe yaşıyorum, toz pembe biçimi takılıyorum, bozuduklarımı cebimde taşıyorum. Saygım sevgi, saygım benim aşkım, söyle. What? Aha! Son günler yorgunum, beni bırakır kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum. Beni burada ağırladığı için Tuzla Belediye Başkanımız Doktor Şadi Yazıcı'ya çok teşekkür